Bir e, yıpranmaya giriyorlar ve o yıpranma sonunda kaynakları da getiremeyecekler. Getiremediklerinde de kayıplar devam edecek. Böyle böyle daha savaşmadan adamların ordularına büyük bir hasar vermiş oluyorum. Burada şimdi bir sürü üs var. Ama üsse zarar verememişiz. Sabri Hub'a zarar vermişiz mesela. Burada vermişiz zararı. Güzel. İşte bunlar rakip uçakların etkinliğini azaltacak. Mesela ne işe yarayacak söyleyeyim. Atıyorum ee, bin tane uçağı bin tane uçaklık yere koydu. Ben oraya bir hasar verdim. iki yüz tane uçağa anca bakabilecek ya. İşte onlar bu saldırıyı yaparken bakın bu hale geliyor. Hiç okudunuz mu bilmiyorum. yedi gün savaşı var, efsane. Efsane olmasının sebebi yedi günde bitmesi ama asıl önemlisi de strateji. Savaş başlar başlamaz İsrail'in bütün Arap Hava Kuvvetleri, Arap Birliği'nin hava kuvvetlerini, şey hava üslerini komple bombalaması sonucu e, aslında Arap Birliği'nin daha büyük bir hava kuvveti olmasına rağmen adamlar uçakları kaldıramıyorlar. Bunun üzerine adam hava üstünlüğünü alıyor İsrail. Ondan sonra tanklarla, piyadelerle çok hızlı bir galibiyete ulaşıyor. Bu yaşanmış, zaten uygulanmış bir durum. O yüzden hava üslerini bombalamak aslında savaşın en önemli stratejilerinden biri. Ama ben bir yandan da yıpratma savaşı da yapıyorum şu anda. Yani durduğumuz yerde şunlar hasar da yesin istiyorum. Bakın dünyanın hasarını yediler. Şimdi bu orduyla nasıl saldıracak? Bununla saldıramaz. Burası biraz daha rahat çünkü orası çok dar bir yer. Kaynakları da sınırlı yerlerden geliyor. Burası biraz daha geniş bir coğrafya. Yani komple bombalamak gerekiyor. Tabii ben onu da söyleyeyim. Ha, yeni savaş stratejimiz artık böyle. Bütün Alman kaynakları buradan geliyor ya. O yüzden bomberları buraya yığıyorum, bu lojistik strike'ları ve gördüğünüz gibi aşırı derecede hasar verebiliyorum. Tabii burada hava üstünlüğünü alayım. Ben ondan sonra görün daha neler yapacağım. Bu uçakların hepsini buraya yığacağım şimdi, bomberları. Ondan sonra burada iyice nefes alamayacak. Bu orduları belki piyadeyle bile itebiliriz rahatlıkla. Ama ben tank üretmek istiyorum tabii bunlara karşı.